Ev tamamen sessizdi. Öyle bir sessizlik ki sanki sadece odaları değil, düşüncelerimi bile sarıp sarmalamış gibiydi. Oturma odasındaki koltukta uzanıyordum. Yemek masasının üzerindeki lambadan yayılan yumuşak ışık duvarlara gölgeler çiziyordu. Dışarıda yağmur yağıyordu ama sesi uzaklardan geliyormuş gibi, boğuk ve belli belirsizdi. Gece sanki bir sır saklıyormuş gibi görünüyordu. Derken mutfaktan gelen ayak seslerini duydum. Miguel oradaydı ama ne yaptığını anlayamıyordum. Her şey fazlasıyla sakindi ama aynı zamanda havada açıklayamadığım bir ağırlık vardı. Sanki bir şey olmak üzereydi. "Buraya gelsene," dedi Miguel, koridordan gelen sesiyle. Sesi alçak ve yumuşaktı. Bir soru gibi değil de, zaten cevabı olmayan bir çağrı gibiydi. Onda bir şey değişmişti. Her zamanki sakinliği vardı ama bugün gözlerinde tarif edemediğim bir şey vardı. Biliyordum. Bir şey olacaktı ve bu her şeyi değiştirecekti. Yavaşça ayağa kalktım ve mutfağa doğru yöneldim. Miguel tezgahın üzerinde bir şeylerle meşgul gibi görünüyordu ama yaptığı şey gerçekten önemliymiş gibi bir izlenim vermiyordu. Daha çok zamanı dolduruyormuş gibiydi. Normalde olduğundan daha yakındı bana. Daha önce fark etmediğim kadar yakın. Her adım attıkça aramızdaki gerginlik büyüyordu. "Kahve ister misin?" diye sordu. Gözlerini bana çevirmemişti ama sesi daha derin ve daha yumuşaktı. Tezgaha yaslanış şekli ortamı daha küçük ve daha kapalı hissettiriyordu. "Hayır, gerek yok," dedim, normal bir ses tonuyla konuşmaya çalışarak. Ama sesim planladığımdan daha kısık çıkmıştı. "Her şey yolunda mı?" diye sordu Miguel. Bu sefer başını kaldırdı ve gözleri benimkilerle buluştu. O an aramızdaki gerginlik neredeyse dokunulabilir bir hale geldi. Konuşacak gibi göründü ama duraksadı. Sanki doğru kelimeleri bulmaya çalışıyordu ya da belki de kendi içinde olanları anlamaya çalışıyordu. Mutfak bir anda daha karanlık, daha dar bir hal almıştı. Artık oradan çıkmak mı, yoksa kalıp ne olduğunu anlamaya çalışmak mı istediğimden emin değildim. "Clara," dedi adımı fısıldayarak. Bu fısıltı midemde bir düğüm oluşturdu. Ne diyeceğini biliyordum. Biliyordum ki o da benim hissettiklerimi hissediyordu ve aramızda bir şey olacağı kaçınılmazdı. Miguel bir adım attı ve aramızdaki mesafe azaldı. O kadar yakındık ki nefesi benimkine karışıyordu. Geri çekilmem gerektiğini biliyordum. Bir şey söylemem gerektiğini. Her ne olursa olsun bu anı durdurmam gerektiğini. Ama hiçbir şey yapmadım. Orada durdum. Sessizce, aramızda yükselen sıcaklığı hissederek.
Ellerimiz yanlışlıkla birbirine dokundu. Bu dokunuş elektrik yüklü gibiydi. Gözlerimi kaçırmaya çalıştım ama bu sefer Miguel'in gözlerinde daha önce hiç görmediğim bir şey gördüm. Hep bildiğim, birlikte büyüdüğüm, o kişiden farklı bir şey. Bastırılmış bir arzu, söylenmemiş bir beklenti. Parmaklarımız hiçbirimiz fark etmeden birbirine kenetlendi. Zaman durmuş gibiydi. Elimi çekmem gerektiğini biliyordum. Bu dokunuşun anlamı bizi geri dönülemez bir yola sokabilirdi. Ama yapamadım. O anın yoğunluğundan, bizi çevreleyen havadan kopup uzaklaşamadım. Miguel, benim bu kararsızlığımı fark etmiş olacak ki elini hızla geri çekti. Ama bu hareket biraz önce olanları silmeye yetmedi. O basit dokunuş artık sadece bizim anlayabileceğimiz bir sır haline gelmişti. Şimdi ne yapacağız? Sorusu havada asılı kaldı. Miguel mutfağın diğer tarafına çekildi ama gözlerini benden ayırmadı. Yüzünde tanıyamadığım bir ifade vardı. Benim gibi o da olanların ağırlığını hissediyordu ama bunu nasıl dile getireceğini bilmiyordu. Dışarıdaki yağmur şiddetini artırdı, sanki dünya bu sırları saklamaya çalışıyordu. Sonunda Miguel sessizliği bozdu ama sesi neredeyse bir fısıltı gibiydi. "Clara, ne olduğunu bilmiyorum," dedi. "Sadece seni düşünmeden edemiyorum." Bu sözler içimde sessiz bir patlama yarattı. Ona ne diyeceğimi bilemedim. Hissettiğim şeyler kelimelere dökülemeyecek kadar karmaşıktı. Sadece orada durdum. Bu sözlerin içimde yarattığı sıcaklığı hissederek. "Ben de bilmiyorum," dedim sonunda. Sesim zar zor duyuluyordu. Miguel bir süre sessiz kaldı. Gözlerini gözlerimden ayırmadan durdu. Ama o an biliyordum. Bu gece her şeyi değiştirmişti. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Değişen sadece o dokunuş değildi. Değişen aramızdaki hava, bakışlarımız ve artık kelimelere ihtiyaç duymadan birbirimizi anlama şeklimizdi. Miguel yavaşça geri çekildi. Koridorun sonuna doğru ilerlerken hala bana bakıyordu. Tam kaybolmadan önce yumuşak bir sesle "İyi geceler, Clara," dedi. "İyi geceler," diye cevap verdim. Ama kelimeler artık eskisi gibi değildi. İçimde biliyordum ki sabah olduğunda her şey farklı olacaktı. Ve belki de en kötüsü ikimizin de bu olanlarla yüzleşmeye hazır olmamasıydı.